Bugün parlayan gözlerimizle canlar tek blok vampire aynı şekilde devam ediyoruz efendim. Şimdi Hüseyin geçen bölüm bana yalanlar atıyordu, burayı ben yapmıyorum diyordu. Onu göreceğiz. Öncelikle bir o. İkincisi bugün ne yapıyoruz? Canlar bugün öncelikle amacımız benim acilen artık şu kan durumundan kurtulmam. Bu arada şurada bir sürü gereksiz şey var. Bunları bir atalım. Yün kalsın. Evet. Kalsın dediğim gibi yünü atmam da ayrı efsane oldu ama olsun, hadi neyse. Mumu şöyle koyalım da. Şimdi önce şu iskeletleri falan ufaktan bir öldürelim. Azıcık bir loot kasalım buradan. Şu kemik tozuna ihtiyacım var. Hop. Bu arada isteğiniz çerçevesinde loot bag modunu kaldırdım canlar. Farklı bir loot bag modu kurdum. Bunun kadar ya çalışıyor mu bilmiyorum ama hani onu denemedim de. Sadece loot bag modu kurdum. Eski modu kaldırdım ama çok dediniz abi, çok abartı oluyor. Onun için şimdi öncelikle sana bir bakalım. Sen bizim işimizi yaşar verebilir misin? Barut karşılığı toprak veriyor abi. Çok iyi aslında bu. Aa bak, demir karşılığı barut veriyor. Barut karşılığı da toprak veriyor. Bunu dolaylı yollarla kullanırız bak. Kullanırız bunu. Hop şunu da atalım. Burada yarasa etimiz var. Yarasa etimiz... Aa, kömürümüz yok. Şimdi bir dakika, buranın hangisiydi bizim? Aynen burası. Şimdi Cana benim öncelikle amacım inek elde etmek. İnek olur, koyun olur, tavuk olur. Artık ne varsa elimizin altında. Ya bunları elde ettiğim takdirde bir süre boyunca ben rahat ilerleyeceğim zaten. Hiç olmazsa yemek üretiminde sıkıntı çekmeyeceğim. Ki büyük ihtimal bunları köylülerden elde ediyoruz. Çünkü köylülerde ben gördüm yumurta satanlar vardı. O sen bannerlı gelmişsin, hayırdır ya? Bak bunu ben kendim yaptım işte kazara. Neyse. Şimdi şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, bunu at. Tamam güzel, bunu da at. Şu bannerlıyı bir öldürelim abi. Sen bir şekilsin. Hop hop tamam. Şunu alayım, ip lazım. İp her zaman lazım olacak canlar. Slime ball'un denk gelmesi çok iyi. Abi bu arada bir şey diyeyim mi? Bizim acilen böyle her yerde yaşamamız için bir amaç ya da bir şey bulmamız lazım. Ben en iyisi şemsiye yapmaya başlayayım. Yani yoksa ben bu şekilde cana gezemem. O da şu tepeyi camla kapatacağım demiştim ben. Camdan güneş ışığı geçiyor mu ya? Çok salakça bir soru sordum, farkındayım. Hani ben içeride dursam ışık kafama vuruyor mu anlamında. Bakayım. Düşüyor. Arttı. Yok, cam kullanamayacağız. Canlar cam iptal ya. Olmadı. Üzdü. Yani burayı normal kapatacağım. Bakalım. Tamam, olduğu kadar. Olduğu kadar, çok da önemli değil. Bunu yaptık. Bu arada yarasa etimiz de pişsin. Ben şemsiye yapacaktım. Şimdi ilk şemsiyemiz şöyle bir şemsiye var. Demirden yapılıyormuş. Hemen yapalım abi demirden. Şundan 3 tane lazım. Yün. Tabii ben geri zekalı yünü attım az önce. Ya ben onu nasıl becerdim ya? Neyse bu şekildeki bir yün de yetiyor aynen. Hiç olmazsa da şemsiyemiz olsun bizim olsun. Aynen tamam. Yani şu an şemsiyemin olması için gece yapabiliyorum bu arada ben artık. Yusuf Emir olmadığı için mezara yatabilirim. Güzel, direkt gece olarak başladık. İşimizi hallettik. Şimdi bunlar mezar taşıydı. Burayı büyütecektik. Orayı büyüteceğim. Breaker'ımız var mı? Bir bakayım. Breaker varsa kullanacağım. Yoksa yapacak bir şey yok. Tamam. Amacımız şu an elmas elde etmek bu arada. İlk amacımız. Çünkü elmas elde edip şunları hızlı bir şekilde kıracağım ki hiç olmazsa elmas Ben niye böyle beceriksizim ya? Elmas kademesinden falan geçebileyim. Aha redstone. Tamam redstone. Bu arada redstone çok önemli aslında. Bir dakika. Tamam.
Canlar direkt şey yapıyoruz. Trader yapıyoruz. Bundan yapıyorum bu arada. Gelen bütün köyleri bu Easy Villagers traderlarına koyarsam nelerle takas yaptığımı görürüm. Yaratıklar bana saldırmıyor ama gene garanti almak lazım. Şimdi bunu aldım. Sen gel bakayım başka toprağın var mı? Toprağı nasıl elde edebiliyorum? Aa, toprağı dekoratif yapabiliyorum. Hadi bakalım. Şimdi canlar burayı ben düşünüyorum ki. Bak şu an yaptığım yer için konuşuyorum. Upuzun bir ticaret odası gibi bir yer yapalım burayı. Tamam ama bunun için tabii ki de canlar bana şu mod lazım. Bir demir ve bir çubukla yapılıyor. Aşırı ucuz. Aşırı ucuz. Gel bakalım. Şimdi bu ne? Sağ tıklayınca mı değiştiriyor? Büyük ihtimal öyle bir şeydir. Biz kendi ilgi alanımıza bakalım. Şimdi bana en mantıklı dekorasyon neyle yapabiliriz? Abi plank de yapabiliriz. Ha, nasıl gözüktüğünü görüyoruz canlar şu an burada. Bakalım. Böyle gözümüze güzel gözükecek bir şey var mı? Böyle bakıyorum şu an çok... Bu çok güzelmiş. Şu çok güzelmiş. Başka var mı güzel? Çok klasik ya. Bunu yapalım. Aynen. Cana bunu yapmak da basit oluyor çünkü odundan yapılıyor ya. Hemen 2 saniyede dekorasyon çakarız şimdi. Bak. Hop. Abi hepsini buna yapsan uğraştırma beni ya. Tamamdır. Şimdi burada biraz yaratık birikmiş. Azıcık daha öldürelim. Buna da kan ememiyorum değil mi ben ya? Ya buna da kan emmek işkence harbiden yani. Ya bir yandan da işime yarıyor şu iskeletler çünkü bize deri veriyorlar abi. Yani bize dolaylı yoldan deri veriyor. Bu arada bu kenarlara mum koyacağım ki biraz değişik dursun. Bu arada evin tepesinde yaratık spawn olabilir ha. Ben orayı ışıklandırmadım. Neyse dur yapacağız şimdi. Dur. Önce şu mezarları bir kıralım. Bu mezarlar çok kötü oldu. Bu mezarları bir kır. Mezarları kır. Bunları şu an kullanmak istemiyorum. Bunları bir atalım. Bir envanter temiz olsun. Şunu... Ha, bu smelting upgrade. Bu sırt çantası için. Tamam. Mezarımızı yaptık. Burayı da yükselttik. Burayı ticarethane yapacağım demiştim. Onun için kenarları kırmam lazım. Ve şuradan itibaren başlayalım. Tabii böyle tek tek yapmayacağım. Biliyorsunuz. Asam var. Şimdi hemen buraları şu. Bunun üstüne bir de yarım basamak koyabilir miyim acaba? Basamakları değiştirebiliyor muyum? Onu da bilmiyorum. Ona bir bakayım ya dur. Hop. Aa. Böyle olur mu? Aa. Olmuyor. Yarasa spawn olmuş. Nerede spawn oldu? Orada alan bile yok. Neyse bir tane demir ver. Çubuk ver, hemen şu asayı yapalım. Tamam. Şimdi bunu yaptık. 1. Çok güzel. 2. Şöyle bir yükseklik bence yeter. Bakalım. Ha, güzel. Bir blok daha yükseltirsem tam olur. Aynen. Bakayım arttı mı? Arttı hatta. Bunun üstünü şöyle kule gibi yapacağım. Burayla burayı şöyle bağlasam nasıl olur acaba? Bence bağlanabilir ama plank'la bağlayalım. Böyle dekoratif plank'le değil, düz plank'la bağlayalım. Bakalım ticarethanemizin ilk giriş kısmı burası oldu. Bence güzel ışıklandırmayı da yapalım bu arada. Aa, ticarethanedeki blokları neyle yapacağız? Çamur, moss blok. Bunları dekoratif edebiliyor muyum? Bunu edemiyorum. Bunu da edemiyorum. Cobblestone'u edebiliyorum ama. Mesela aynen bu çok güzel olur. Oğlum orası bayağı ana baba günü oldu. Yani şöyle. Aynen canım, bu her bir aralığı. Of, bir şey değil mi? Tam istediğim gibi yapmışım. Harbi diyorum, tam istediğim gibi yapmışım. Burayı peki anam kanım azaldı. Burada tam istediğim gibi olmuş. Dur benim acilen bir kan düdüklemem lazım birisinden. Dur. Şu köylü umarım işe yaramıyordur. Ya bakayım. Çok işe yaramıyorsun. Yani çok işe yaramıyorsun. Gel. Kaçma, yiyeceğim seni. Kurtuluşun yok yani. Eyvallah. Bir tane de karaciğer. Güzel bedava şey. Aa, yağmur yağıyor bir de. Oğlum o nasıl denk geldi ya.
O biraz tatsız oldu. Bunları da eski haline çevireyim. Kullanmayacağım neticede. Ve bunları şöyle al, yapmışız zaten, bende varmış. Hop. Şu tepedekileri de bağladık mı her şey çözülecektir. Bakalım. Aynen. Güzel. Bunları da güzel bir şekilde bağladık. Ya hiç olmazsa şöyle yapacağım bu arada bunu. Hani şu aralar boşluk olması lazım bence. Bence boşluk olmalı. Oğlum orada yalnız bir şey değil mi? Bayağı güzel yaratık sayısı birikti ha. Yani boşa gitmeye göz alınmaz. Oo, bir isimliler. Bunlardan kitap çıkarma ihtimalimiz de var canlar. Hani bir ihtimal bunlardan kitap çıkarırsam acayip iyi olur. Vampir kanı çıktı. Tamam. O kitap, vallahi kitap çıktı. Uuu, süper. Sen de yürü git aşağı. Aa, gider ayak vurdu la. Neyse canım, çok önemli. Kitabı düşürdük. Level kitabı düşürdüm abi. Direkt vampirlikle level atlıyoruz. Süper. Süper. Bunlar böyle ufak tefek önemli şeyler. Şimdi burayı yaptık. Burayı trade merkezine çevireceğim demiştim. Onu hemen şuradan başlayalım. Bunun için bayağı bir cama ihtiyacım var. Camım vardı benim sanki. Ha, elimde varmış zaten tam. Ha, elimdekilerle olduğu kadar yapacağım yani. Onda bir sınırı var. Redstone ve demir. Tamam, bakalım kaç tane yaptık. 10 tane yapabildim. Mükemmel. Hemen şuralarda ticaretler için. Güzel. Bir 10 kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane daha yapmam lazım. Redstone. Benim redstone'um yetmiyormuş. O zaman şöyle yapalım. Belki redstone çıkarız ümidiyle azıcık daha bunu kazıyım ben. Bu arada birazdan ticarete başlayalım şu köylülerle. O benim envanter çok dolmuş be. Ya o kadar abartı dolmuş ki bu arada. Yaratıklardan çıkanları da buna koyacağım. Şimdi karar verdim. Oha, bu nereden geldi? Güzel, bir redstone daha geldi. 4 tane daha ticarethane yapabilirim. 2 tane mi yapabildim? Camım eksik büyük. Evet, cam eksik. Hop, 4 tane daha ticarethanemizi yapalım. Güzel. Şu köyleri de yerleştirelim ya. Zaten hepsini yerleştiremeyeceğiz. O lan bütün köyler birbirinden farklı gözüküyor ha. Şimdi başlayalım bakalım. Bir tanesinin ismi farklıydı. Şu iki tanesinin ismi farklı. One Block Trader diye geçiyor. Bunları buraya koyacağım. Aa. He, bunları böyle takas edemiyorum. Düşününce çok sıkıntı olur mu? Bence olmaz. Diyeceksiniz nasıl olmaz? Şöyle. Bakın bunları koydum ya. Takas yapacağım değil mi? Hop, neyle bakıyorum? Böyle bakıyorum. Baktım işime yarıyor mu? Yaramıyor. Gel koy yerine. Bu şekilde yapacağız. Hatta üstüne de yazarım zaten ne işe yaradığını o köylünün. Oradan bir işimize güzel... Bu çok önemli. Bu çok önemli. Bunu hatta ayarlayalım. Tabelayı da ayarlayalım. Hemen şuradan onları ayarlayalım. O dediğim detay önemli çünkü. Şimdi bu tüccar obsidyen için kullanacağız. Aa, bunun mesleği gitmiş. Görüşürüz. İnek. Bak inek, toprak. İnek ve toprak için kullanacağız. Barut. Bak barut, toprak. Güzel. Başka neyimiz var burada? Demir kullanabiliyoruz. Bir dakika, bize slime ball vardı. Aynen, dur demir alayım canım. Demir bitti bu arada ya. Demirim kalmadığı için. Alayım bunu. Teşekkürler. Peki şöyle bir şey yapabilir miyim? Mesela şimdi ben senden daha çok vardır gibi geliyor ama dur bakayım. Mesela bu gereksiz, tamam mı canlar? Bunu alalım. Çakıl taşım var mıdır benim acaba? Çakıl taşım yok. Ne, demirden yapabilirim. Şunu yapabilirim. Aynen. Şimdi bir şey deneyeceğiz. Bunu buraya koyup bunu buraya koysam. Çalışmadın. Normal.
Aa, direkt bu mesleksiz köylü çünkü normalde. Bak. Ama bunlar meslekliydi sanırım. Aynen. Mesela takas yapmadığımız kim var? Bununla takas yapmamışım. İşime yarar mı? Yaramaz. Rol attım. Bunu trade sistemini bozdum. Bunu buraya koydum. Ah, yemiyor be. Harbi diyorum uyanıklık yaparım dedim. Olmadı. Neyse, Smithing Template ileride table'ı kullanacağımız için <laughs> erken üretmiş oldum diyelim birazcık. Ama bu iki köylü acaba çiftleştirebilir miyim? Onu da bir yandan düşünüyorum. Neyse, buna demir diyelim. Başka neyimiz var? Bu işe yaramaz ya. Bu dursun. Birazdan bir şey deneyeceğiz çünkü onun için lazım bu bana. Bu toprak Netherwart Nether'dan elbet gelecek. Bucket of Pufferfish. Bundan iki tane alacağım. Kelp. Kelp bir işe yarıyor. Dur bakayım. Yarıyorsa kullanırız. Hiçbir işe yaramıyor bu arada kelp. Gel bakayım sen de. Siz ikiniz benim artık deneyimsiniz. Et Easy Villagers. Şöyle canlar, kendi köylümü üretmem lazım. Kendi köylüm için breeder. Üreteceğimiz şey bu. Bunun için yatak. Tabii ben mal gibi yünleri atmıştım sanırım, değil mi? Bir tane burada var. Tamam, yün elde ederiz şimdi hemen. İp elde etmeye yarayan takasçı da vardır kesin orada. Oo, ver. Bunu yesem ne oluyor şimdi mesela? Oo, güzel. Abi yarasa etinden de ben bir şeyler üretebiliyormuşum kendime. Bu arada bunu da alacağım. Şu an tamamen ip veren hangisi ona bakmaya çalışıyorum. İp veren yok. Heh, tamam. Elinde böyle kaldı garibimin ya. Heh, al. Güzel. Yünlerimi de yapalım. Hemen yatak yapacağım çünkü. Şöyle. Şöyle tam bunu da yaptım. Hop tam breeder'ımı yaptım. Şimdi breeder'ın olayı şöyle. Bunun için iki tane köylü koyuyorsunuz. Şöyle ve şöyle. İçine alabildiğine yemek. Alabildiğince yemek. Tabii bunun yemeğini yapabilmem için benim buraları böyle kırmam lazım. Evet. Hop gel bakalım. Çiçek böcek istemiyorum. Yani çiçekte ne yapacağım hiçbir fikrim yok. At o yüzden. Geçici olarak şurayı bir tarlaya çevirebilirim bu arada. Ver. Pazara demir çapa yapmışım. Onu kullanmanın zamanı geldi. Burayı canlar geçici olarak bir buğday tarlasına çevirelim. Yaklaşık bir stek ekmek elde etmek istiyorum. Zaten ben yemeyeceğim için çok problem olmayacak. Hızlıca büyütelim canlar. Hop gel bakalım. Kaç tane? 12 tane buğday çıktı. Burada herhangi bir su kaynağı olmadığı için bunlar eninde sonunda kuruyacak. Yani ben şu an yağmur yağıyor diye bu arada bu şekilde görüyoruz. Bu arada bakayım, tamam güzel. Bunlar büyüsün, ben de hızlıca ekmeklerini ve yemeklerini vermeliyim. Yemek olarak başka ne verebilirim acaba? Var mı yemeğim? 35 tane redstone'um varmış ya. Dedim o kadar Yusuf Emre madenler burada diye ya. Bunu yiyebiliyor muyum? Dur, yesem ne olacak? Elma da verelim. Şunu, ha buğday almıyorsun, sen direkt ekmek alıyorsun değil mi? Al. Tamam cana, bunlar burada bir tane yavru köylü çıkaracak. O çıkarttığı yavru köylüler bizim kendi köylümüz olacak. Şimdi bunlar normalde etrafta gezen köylüler ya. İstediğimiz ticareti yapamıyoruz biz şu an bunlarla. Ama benim yapacağım bu yöntemle istediğimiz ticareti yapabileceğiz. Bu arada hop alırım bunları, gel bakayım. Vallahi yağmurun yağması bir yandan da iyi olmuş yani. Hiç de yalan söylemeyeyim şimdi. Hop hemen şunları da temizleyelim buraya. Ekleme yapalım. Bu arada bir 16 tane ekmek falan isteyecekler ya. Incubator köylünün büyümesine yardımcı oluyor. Onu daha yapmadık, onu yapacağız. Ananı çok korktum lan. Öyle gelinir mi? Sen bayağı kötüsün be. Packetize bir işe yarar mı ya?
Dekoratif misin sadece sen? Dondurma da Packet Ice'dan normali yapılmıyor. Ben bunu öldürürüm bu arada. Bak hata bir, öldürmeyecektim. Onun kanını emecektim aslında ben. İşte bendeki de hata. Neyse öldür. Oha tek yedi lan. Hemen şurayı birazcık daha büyütelim. Abi ne kadar büyük olursa şu an o kadar iyi. Hızlıca benim buğday elde etmem lazım. Burası tarla oldu bu arada kazara ya. Boyuta baksana, tam tarlalık boyut yapmışım. Buraya böyle, tamam, buraya çimen. Aa çimen burada zaten direkt yayılır. Tamamdır canım, zor kötü bir şey yok. Çimen boşa gitmedi, korkmayın. Sadece gece olmadan hızlıca bunları halletmiş olmam lazım. Hop güzel. Alan çok tatlı oldu. Burayı düzeltiriz ya. Umarım kısa süre düzeltmesi. Biri büyüyor, diğerini alıyorum. Şu an o kadar hızlı yapıyorum ki işimi. Bakayım 50 tane buğdayımız olmuş abi. Süper. Birazdan da gece olacak. Son kısmı yaptım mı işim biter abi. Hop gel bakalım. Tamam. Oo süper. Harbi diyorum süper. Tamam bakayım. Birisi geçti bu arada, envanterimden dolayı alamadım. Onu gördüm ben. Bir tane andezit at. Şöyle hemen toplayalım. Tamam. Bayağı bir topladık ya. Ben dönüyorum artık. Tohumu ileride ekeriz. O bulunsun. Tohum ileride ekilir abi. Şemsiyemi alayım. Şemsiyem her zaman yanımda olması lazım. Bir de meşale yapmam lazım benim. Orada yaratık spawn olamayınca oyunda spawn olabilecek iki tanecik yer var çünkü. <laughs> Bir tanesi evin çatısı. Bir tanesi de burası. Kesinlikle burada spawn olsun istemiyorum onların. Tamam. Burada bence spawn olamaz bu saatten sonra ya. Burada şu yolda bir tane ışık koyayım da burada spawn olmasın. Evet. Size yemeklerinizi verelim. Biraz daha yemek alın siz. Size artık mutlu hayatlar dilerim yani. Yapabileceğim bir şey yok benim o saatten sonra. Onların çiftleşmesini bekleyeceğiz. Hop hop. Oh bayağı bir verdi ekmek ha. Acaba bu ekmekleri kullanabileceğim bir alan olur mu? Vampir yemekleri yapabilirim. Bak görüyor musunuz? Avcı için mesela bu yemek. Bu vampir için. Orchid Petals. Bunu bulmam lazım. Orchid Cake. Cursed Sapling elde edersem. Aa şey de oluyor. Insect de oluyor. Ama Blood Şurup. Blood Battle. Tamam bunları da alacağız. Ve evet. İlk yavrumuz gelmiş canlar. Süper. O zaman hemen incubator'ımızı da yapalım ki o yavru büyüsün değil mi? Incubator. Yün. 2 tane demir ve full cam değil mi? Evet, full cam. Süper. Hop. Hemen bunun bir solunda incubator olacak. Buradakiler de yavrular burada büyüyecek. Aynı zamanda burası büyüme yeri bunun. One block değil, sana ihtiyacım yok ya. At gitsin. Tamam. Güzel. Şu an tam istediğim gibi gidiyor. Buradan spesifik şeyleri topluyoruz canlar. Demirdir, baruttur, bilmem nedir. Buradan bebeklerimiz ortaya çıkıyor. Bundan sonra buraya da istediğim ticaretleri yaptıracağım. Burada buğdaya da ihtiyacımız var mı? Bence var. Hiç olmazsa bir 7-8 tane elde edene kadar. Oo topla. <laughs> Süper. 70 tane buğday çıkmış. Şuraya vampire yazarsam benim yiyebileceğim yemekleri çıkarır. Abi orkid bulmamız lazım. Harbiden orkid bulmamız lazım. Orkitsiz çünkü yemek yapamıyorsun göz. Obtained by cutting up villagers. Ha, insan kesiyoruz. Peki. O da bir değişikmiş. Şu önemli. Kalp. İnsan kalbi çıkarabilirsem. Hatta direkt aslında canlar bunu şöyle de düşünebilirsiniz. Kendi kanımızı üretiyoruz aslında şu an.
Evet. Canlar, bunlar bizim aslında bir bakım ileriki yemeklerimiz. Acıktığım zaman nereden yemek yiyeceğim ben acil durumlarda? Köylülerden. Şimdi ben onları da böyle ileride tıkır tıkır yemek için birikim yapıyorum. Öyle düşünün. Aslında güzel oldu. Harbiden iyi oldu. Kendi istediğim köylü üretimine geçtim. Kötü bir ticaret falan yapmaz zaten ama aha, altın da geldi, güzel. Bir köylü spawn oldu bu arada. Yani olu olu orada mı spawn oldu? Cherry sapling. Ya vampir ormanındayız. Çok komik kalır o be. Yani kullanabileceğim şeyler var senin sanki ya. Bakır var. Şu scoot var. Bu çok önemli. Bunu burada imkanı yok. Üretemeyiz bu arada scoot'u. İmkanı yok bu arada, scoot üretemeyiz. Kaplumbağayı nasıl spawn edeceğim ben burada? Bu arada şunları da alayım. Hah, buna vereyim. Aynen, daha yeni çocuk da yapmış, süper. Ha, daha bu var. Bunda ekmeği yapmamışım. Ver ver ver. Al bakayım. Bu biraz geç oluyor incubator canlar. Ona yani çok yapabileceğimiz bir şey yok. Vampir kanımız var 3 tane. Çok iyi oldu. Kimyayla uğraşsak mı acaba biraz bu seride ya? Biraz simyayla uğraşabiliriz. Mezar taşlarını da sizin şöyle aranıza koysam ne kadar sırıtır? Çok güzel oldu. <laughs> Harbiden çok. Oo, bir çocuk daha gelmiş, süper. Abi seri üretime geçti ya. Dur şunu öldüreyim. Tamam ver. <laughs> Bedava yemek. Vallahi kaçırmam. Yani canlar, bedava yemeği kaçırmam yani. Bu arada bizim hayvan işte elde etmemiz lazım. Hayvan için elmas gerekiyor. Elmas satan köylü var mıydı acaba? Bence yoktu ama dur, duruma göre bakarız şimdi. Şimdi bana aslında obsidyen lazım. Bana obsidyen lazım. Onu adım gibi eminim çünkü... Dur bakalım. Demir karşılığı obsidyen satıyorsun. Tamam. Bayağıdır da yaratık spawn olmuyordu. İyi oldu. Gel bakayım. Hop. Bunu acaba kana dönüştürebilir miyim? Onu da bakarız. Şimdi bize obsidyen lazım. Neden canlar? Çünkü Project E'yi kullanacağız. Biliyorsunuz bizim EMC modu o olmadan olmuyor. Ya da bir süre belki kullanmayabilirim. Çok ihtiyacım yok. Ben en iyisi altar üreteyim canlar vampir izinden. Hani bu bölüm büyük ihtimal level atlamam. Hatta atlayamam. Çünkü o kadar kanı nereden tedarik edeceğiz? Kanı tedarik edeceğimiz şeyler canlar bunlar işte. Bunları üretiyor. Bunlar yetişiyor. Sonra bunları kan üretimine koyacağız ve kan elde edeceğiz. Süper bir oran yaptım. Elması Yusuf Emir gelmeden kolay kolay bulamayız. Neden? Çünkü burayı kırıp kırıp durması lazım elmasın elde edilmesi için. Yani hiç olmazsa cana bana glowstone lazım. Hadi Project E'nin o EMC yapıyoruz canlar. İşte odunu koyuyoruz, elmas. Onu iptal ettik diyelim, hadi onu yapmayalım diyelim. Ama demirden elmas elde edebilmenin yolu var. Onun için de gene glowstone gerekiyor. Yani glowstone'a ihtiyacım var. Elması da öyle kolay kolay elde edebileceğimi zannetmiyorum zaten. Acaba kaçıncı bloğa geldim ya? Şunları da alalım abi, bir birikmiş oh. Tık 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 tık, güzel. Baya bugün harcadığım demiri kapattım bence ya. Ben bugün bir ara çok fazla demir harcadım da şu neydi? Ha, kurt boğan efekti veriyor etrafa. Bu önemli, bu dursun. Bu arada kendinizi cana haklısınız diyeceksiniz ya siz gerizekalı mısın, vampirsin, buranın üstü açık, doğru. Onu düşünmedim ben. Onu kapatayım en iyisi, dur. Canlar o üstü kapatalım. Öyle gözükmesin. Ya da böyle yapmayalım. Bak şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bak işte bak aklıma bir fikir geldi. Abi basamak da yapalım bunu. Harbi diyorum, basamak da yapalım. Hah, şöyle yaptım ya şimdi bakın. Dışarıyı görebilmek istiyorum canlar.
Hani cidden dışarıyı görebilmek istiyorum. Hani kapalı alanda yaşıyormuşuz gibi hissetmek istemiyorum seride. Onun için mesela bunun ilk katmanı burada mı? Burada. Sonra burada. Burada ve burada. Şöyle. Aynen şöyle kapalı alanda hissetmeyelim canım. Şu aralar açık olsun. Bu arada hala bir bebek büyümedi. Şu incubator sayısını biraz fazla arttırmam gerekebilir. Yani buraya da canım üstte glowstone falan koyacağım büyük ihtimalle. Aynen bakın böyle aralıklı olsun istiyorum ben. Aynen görüntü bu. Şurayı da iki katlı yaparız. Bir de buradan yaptım mı? Tamam. Buraya çok ellemiyorum. Bakın zaten canım hani şöyle yaptım bakın. Şimdi diyeceksiniz bu ne ya demeyin. Gökyüzünü görebilmek istiyorum ben. Ya bakın buralarda hiçbir şekilde güneş ışığı almıyorum. Ben ne zaman buraya geçersem güneş ışığı almaya başlıyorum. Ki burada almıyorum bile galiba. Çok emin olamadım. Bakayım. Şu an alıyorum. Şu an almıyorum. Yine almıyorum. Mükemmel. Böyle kapatırsak daha güzel olur bu arada. Uçuyormuş gibi gözükmesin de bari şu köşede de kapatalım, birbirine bağlıymış gibi olsa. Aynen. Aynen güzel oldu canlar ya. Yani cidden yaşayabileceğim bir alana dönüştürmüş oldum hiç olmazsa. Şöyle de yaparsak. Hatta şu bir blok daha yapayım. Aynen güzel oldu. Canlar yaşayabiliyorum artık yani ne yapayım? Güneşte durmak istemiyorum ben. Ve ilk büyüyen köylümüz de olmuş. Ve hemen buna da bunu verdik. Mesleğini aldık. Tamam canlar artık buradan bu şekilde ticarette yapabiliyoruz. Güzel güzel. Bu çok iyi oldu şu an. Bu çok iyi oldu. Şu an aslında cana kan üretimimize başladık. Aslında bu benim öğle yemeğim. Dur. O kadar ürettim yemeyeyim mi şimdi, bence hakkımdır. Görüşürüz köylü. Bak, karaciğer de düşürmedi ya. Ya biz boşuna mı bekledik şimdi bunu karaciğer düşürecek diye. Neyse yapacak bir şey yok. O zaman canlar bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.